Arkadaşlar ben Berat, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Arkadaşlar Survival Games dört sekizindeyiz. No Inventory Challenge yapacağız arkadaşlar. Yanımda ee, Oktay var arkadaşlar. Hemen arkaya koşuyorum. No Inventory Challenge arkadaşlar nasıl diye sor sorarsanız arkadaşlar. Mesela adam öldürdünüz arkadaşlar. Adamın Diamond kılıcı şeye gitti. Hmm, Diamond kılıcı ilk dokuza gelmedi arkadaşlar. O zaman onu üstten çekip de alamıyorsunuz. No Inventory Challenge böyle. Ee, inşallah sıkıntı olmaz. Arkadaşlar zırhlarda hiçbir şey demiyorum. Zırhlarda yani üstte gittim mi alabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz yani öyle bir şey var. Burada şey vardı. Şöyle bir şey oldu. Bakalım. Kılıç çıkartmamız lazım yoksa arkadaşlar ölme ihtimalimiz çok. Ee, şöyle şuradan hmm. Şimdi arkadaşlar kanka video başladı anı söyleyeyim de invantörü invantörünü sakın değiştirme. Tamam mı? Kanka taş bal işte tahta balta buldum. Kanka gel. Önündeyim bak gel. Ne? Var, al şunu. Gel şimdi gezine chest arayak. Kanka hiç kimse ölmüyor la. Bu ne? Bir elmasım var. İyi kanka. Şimdi arkadaşlar konuklar alacağım. Zaten başka konuklar da alacağım. Tek Oktay değil. Yani arkadaşlar. Oktay şimdi adamların ölmesi lazım. Bizim de kılıç bulmamız lazım güzel bir tane. Oktay ben seni bıraktım ama ne yapabilirim? Chest ar- chest. Kanka bende hiçbir şey yok ya. Tahta baltayla kesemem. O taş kılıcım var, bana doğru kaç.
Kanka ben benim taş kılıcım var. Oo çok güzel setim var kanka benim. Gel sana. Tek bir chest plate'im eksik. Altın kasklıyım kanka. Bunu da söyleyeyim. Sen neredesin? Sen neredesin Oktay? Neredesin? Ha tamam, ormanlık alanda mısın? Geldim. Neredesin? Neredesin? Kanka sana ta bakayım, aynen tahta balta vereceğim, bir de demir bot vereceğim. Chest'e bak. Chest'e buldum. Aha ben kanka var ya, ben full set oldum. Yani ama iyi set oldum full. Kanka tek bir bir tane zırh eksik full iron olmam için. Neredesin? Oktay. Neredesin? Aa kanka bir tane abi gördüm, inşallah sensindir. Ha o chest onun mu çatısındasın? Kanka gel aşağı. Kanka bak ben buyum. Gel aşağı. Sana çok güzel itemler vereceğim. Gel. Gel küçük. Kanka hadi bekliyorum. Kanka lag girdi bana da. Hah şimdi güzel. Kanka sen aşağı mı? Aa kanka az kalsın vuruyordum sana. Şunları al. Şöyle şunları da al, tamam yeter kanka. Yayın var mı kanka? Tamam gel. Gel kanka. Aynen biraz var yani. Ben de hissediyorum. Kanka geliyor mu? Neredesin? Ben de seni kaybettim kanka. Aa kanka seni gördüm. Gel gel gel. Oktay gel. Arkandayım Oktay, bak sana şaplak atarım. Arkana bak. Gel. Kanka adam var, kanka adam var.
Kanka kaç. Kaçtın mı? Kanka dalmayalım. Kaç kanka kaç. Oy. Bana bir koydu, ben kendimi hissetmedim. Üç kalbim gitti kanka. Abiler girdi. Benim peşimde mi? Oy önüme çıkıyormuş. Kanka benim peşimde değil. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım çünkü çok uzun olacak. Ben biraz durdurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik. Ee, dört kişi kaldı. Ben de tabii bunu yani dört kişi kaldı mı deathmatch başladığını bildiğim için güzel olacak arkadaşlar yani. Şimdi herhalde Oktay'ın interneti gidiyor arkadaşlar. dört kişi kaldı mı şey olacak. Deathmatch başlıyor. Şunu kapatayım. Yoksa biz duramayacağız. Arkadaşlar evet. Son Son dakikalar. Beni baklar. Oktay kanka arama ya. Evet arkadaşlar. Aa, evet arkadaşlar bölümümüzün sonuna geliyoruz. Adam hack gibi geldi bana. Adam hack gibi geldi arkadaşlar ama olsun bakalım. İyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.